Kastamonu lahikası sayfa yüz otuz sekiz, mektup doksan bir. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede sebatkar, sarsılmaz, yılmaz arkadaşlarım ve bu misafirhane dünyada şefkatkar ve fedakar ve vefadar yoldaşlarım. Nasıl hitaplar ya? Değil mi? Ne kadar hoş. Yani birbirimize aslında böyle hitap etmemiz lazım yani. Çünkü üslup aynı ile insandır. Mektubatta Üstad şöyle diyor. Diyor ki bir fena adama iyisin iyisin desen iyileşmesi, iyi adama fenasın fenasın desen fenalaşması çok vuku bulur. Hani Hasan abi demiş de insanın yüzde yetmişi kusuru sudur diye. Suya iyi şeyler söylediğinde suyun bile değil mi molekülü şeyi değişiyor yani vaziyeti. İnsan da böyle yani. Biz bu tür söylemler, abiler zaten bu bütün vasıfları gerçekten de hak etmişler yani. Ama bir de Üstad Hazretleri böyle hitaplarla onlara adeta telkinat yapıyor. E biz de en azından Aziz Sıddık mübarek kardeşim, hamiyetli kardeşim, gayretli kardeşim desek ondan sonra duayı da vesile olur yani. Evet, bu defa Nur Fabrikası'nın sahibiyle ve tam bir muavini, tam bir hüsrev olan Kahraman Tahir'in beşaretli mektupları, Medrese-i Nuriye'nin kahramanlarından Marangoz Ahmet'in ikinci rüyası ve üçüncü rüyanın ahirinde malum musibetin akabinde sarsılmayan faal Hafız Mehmet'in çocukları hatim duasını yapması ve Risale-i Nur'u okutması üstümüzden dağ gibi manevi ağırlıkları kaldırdılar. Cenab-ı Hak sizleri ve onları afat-ı maneviye ve maddiyeden muhafaza etsin. Amin. Yani Üstad Hazretleri hizmete o kadar önem veriyor ki bir yerdeki hizmet yapılınca o hizmetin yapılmasıyla beraber üzerinden manevi bir yükün kalktığını. Çok güzel bir halet. Allah hepimize nasip eylesin. Yani bakın hizmete taalluk eden bir iş kalbimizde ve ruhumuzda bizi sıkması lazım. Yani yap, yapmaya karşı teşvik bakımından. Yapılmayınca da üzülmemiz lazım. Yani bu önemli bir şey. Orada mecz olduğunun göstergesidir. Hizmete mecz olduğunun göstergesidir. Öteki türlü yük gibi gelmeye başlayınca bu sefer kaçışmaya başlıyoruz yani. Marangoz Ahmet'in ikinci rüyası Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ile alakadarlık ve sürurlu olduğu cihetinden rüyayı sadıka olduğuna. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam malum rüyanızda gördüğünüz zaman Allah hepimize nasip etsin. O rüya sadık rüyada çünkü Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın değil mi suretine şeytan giremiyor. O Medrese-i Nuriye'nin civarındaki kardeşlerin ve hemşirelerin maddi hizmetleri canlı ve ruhlu bir suret alıp Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnet-i seniyesinin ihyasında medar olacağına işaret verdiği münasebetiyle mektubunuzu almadan iki gün evvel gördüğüm bir rüyayı beyan ediyorum. Şöyle ki, şimdi Üstad da bir rüya ifade edecek. Bak bu rüya çok önemli. Burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin. Şimdi abiler rüya görmüşler. Üstad da bir rüya görüyor. Ve rüyası şöyle. Gördüm şimdiki reis ve şimdiki reisler. Tanıdığım ehemmiyetli bir iki hocaya hilafet rütbesini ve meselelerini tatbik etmeye ve hilafet o hocalara veya reislere hangisine verileceğini rüyada anladım. Ve o neticeyi kararları bana göstermek için bana karşı geldiklerini gördüm. Sonra uyandım. Rüyayı böyle görüyor üstad. Bakıyor ki o zamanki reis ve reisler tanımadığım emniyetli bir iki hocaya Hilafet rütbesini ve meselelerini tatbik etmeye çalışıyorlar. Sonra da üstada geliyorlar. Üstad da o anda uyanıyor. Sonra uyandım. Sabahleyin kardeşlerime söyledim. Dedim Allah-u Alem Isparta havalesinde Risale-i Nur'un maddi mağlubiyeti içinde manevi bir galibiyeti olmuş ki büyük makamat-ı resmiyede en mühim mesail-i İslamiye medarı bahs olacak. Üstad bir önceki mektupta diyor ki tevakkuf var, bir durgunluk var hizmette. Fakat diyor ki manevi bir şey var, fütühat var diyor. Onun alameti bu rüya ama diyor net olarak tevili yapmamış. Biz Isparta'da o musibetin ne derece ileri gittiğini bilemediğimizden çoktan beri ne hali alemden ve ne de resmi halden anlamayıp dinlemediğimiz halde bu rüyanın rüyayı sadıka olduğuna bir emare olan beni bir gün baktırdı. Ha demek ki burada dikkat edeceğiz. Bir rüya bizi çok uğraştırıyorsa, düşündürtüyorsa belli zamanlarda görünen rüyalar, tabii bunlar belli işte sabah namazından sonraki rüya, rüyaya sadık olması zayıftır. Yani sabah namazından önce görme hali var işte, ne, rüyanın çok net olma hali var. Sen kalktığında seni etkiler, düşündürür, ta, tevil ararsın, tabir ararsın. Bu rüyaya sadık olması muhtemeldir. Üstad da beni bir gün baktırdı diyor. O emare şudur ki, şimdi Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir talebesi Ankara'dan gelip ben sormadan dedi. Reis Kur'an'a yeni bir tefsir yazmayı emretmiş, o da yazıyormuş. Reis. Yıl bin dokuz yüz otuz altılar. Reis dedi, muhtemelen Süfyan'dır. Şöyle söyleyelim. O zamanki devlet ricali, o zamanki reis, devlet ricalinin başı Kemal Atatürk. İsmi böyle geçiyor nüfus kağıdında. O yüzden böyle kullanıyorum. Hakaret olarak anlaşılmasın. Tamam sevmiyoruz ama hakaret etmeyiz yani. Gerek yok. Kemal Atatürk diye geçiyor. M. Kemal Atatürk diye geçiyor. Şimdi bu reis Kur'an'a bir tefsir yazdırmak istiyor. Buradaki yazılan tefsirin hangisi biliyor musunuz? Hak dini, Kur'an dili, Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsiri. Fakat bu tefsir, şimdi burada şöyle bir ayrım var. Reisin tefsir yazma niyetiyle yazılan tefsir ayrı. Ne demek bu? Şimdi reisin yazdırmak istediği, yani Kemal Atatürk'ün yazdırmak istediği tefsirde ayrı bir niyet var. Sonra bunu birinci meclis, Diyanet İşleri Başkanı Rıfat Börekçi ve yardımcısı Ahmet Hamdi Akseki birinci meclisten bir karar çıkartıp bir tefsir yazılma noktasında vazife, görevlendirme çıkartıyorlar, kanun çıkartıyorlar. Vazifeyi iki kişiye veriyorlar. Birisi Elmalılı Hamdi Yazır, birisi de Mehmet Akif Ersoy. Her birisine galiba altışar bin lira para verecekler, biner lira ödeme yapıyorlar. Mehmet Akif Ersoy Mısır'da tefsir yazmaya başlıyor, bitiriyor ama tefsiri vermiyor. Çünkü niyetleri anlıyor.
Vermiyor tefsiri. Yaktığı söyleniyor yani. Mehmet Akif Ersoy Farsça ve Fransızca bilen bir zat yani. Şey müdakkik, mütefekkir bir zat. Fakat Elmalılı Hamdi Yazar bin dokuz yüz yirmi altıda başlamış olduğu tefsiri bin dokuz yüz otuz sekizde bitiriyor. on iki sene boyunca namaz harici odasından dışarı çıkmamış. Ve bu tefsir yazılıyor. Tefsir. Hak dili, Kur'an dili diye. Tefsir yazılıyor. Tefsir yazılıyor yani. Birinci meclisteki kanunla tefsir yazılıyor. Şimdi gelelim reisin tefsir yazdırma niyetine. Ya şimdi Kemal Atatürk Kur'an anlaşılsın diye tefsir yazdırmıyor. Bunu Üstad Hazretleri bak diyor ki onuncu meselede en dehşetli ve muanit bir zındık Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış. Demiş ki Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun gerisinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Yani birinci meclisin içinde o sarıklılar denen ki bakın birinci meclis Türkiye tarihindeki ilk darbe yapılan meclistir. Birinci meclisin mebuslarına bakın, milletvekillerine bakın. Çoğu hocadır. Çoğu alimdir. Açılışını sarıklı insanlar görürsünüz fotoğraflarda. Sonra o zatların akıbetlerine bakın. Dar ağacında sallandırdılar hepsini. Yakın tarih. Yakın tarihe bakın görürsünüz bunu yani. Eskişehir mebusu Abdullah Azmi Efendi'nin yirmi bir sıfır iki bin üç yüz kırk bir tarih takririyle on Ekim bin dokuz yüz yirmi beş tarihli belgeye göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Mehmet Akif ve Elmalılı Hamdi Yazır'a biner lira peşin olmak üzere altı bin lira ödeme yapılacağı ve belgesi Beyoğlu dört, dördüncü noterin resmi belgesinde yazılı. Yani şimdi bazı Kemalistler diyorlar ki işte Kemal Atatürk Kur'an'ı çok seviyordu. İşte cebinden çıkartıp tefsir yazdırmış. Yalan. Bak belge burada yani. Birinci meclis tarafından vazife verilip para veriliyor yazılması için. Sonra Mehmet Akif yapmıyor. Parayı iade ediyor. on iki senede Elmalılı Hamdi Yazır yazıyor bu şeyi. Peki o zamanki Kemal Atatürk'ün o tefsiri yazmasındaki gaye ne? Bakın bu tefsirin amacı dine hizmet değil, Kur'an'ı haşa Kur'an ile çürütmek. Kur'an'ı Kur'an ile çürütmek istiyorlar. Bakın şimdi bir yer okuyacağım ben. Bunu araştırdım internetten. Mustafa Kemal'ın, tamam mı, niyetini ne olduğunu bin dokuz yüz otuz üç yılında Ankara'da görev yapan Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Charles Sherrill diye bir adam Atatürk'ün kendi ağzından dinle ilgili görüşlerini içeren raporu ilk kez Toplumsal Tarih isimli dergide Rıfat Bali'nin hazırladığı yazıda yayınladı. Bak konuyla ilgili kısım ne? Türk halkının uzun zamandan beri ezberden okuduğu bazı Arapça duaların gerçek manasını anladığında tiksineceğini söylüyor Kemal Atatürk. Bunu da numune olarak Tebbet suresini okuyup diyor ki bu duada Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam amcasıyla amca kızının yaptıkları şeyden ötürü cehenneme gitmeleri için beddua eder.
Düşünen bir Türk'ün böylesi bir duayı okumaktan elde edeceği dini ilhamı veya dine ilgi göstermesini tahayyül edebilir miyiz? Yani bu tefsiri yazdırmasının amacı bu. Bu fikri geliştirdikçe ben de gitgide Kur'an'ın Türkçe okunmasını teşvik etmesini sebebinin Kur'an'ın Türkler arasında gözden düşmesi neticesi olduğunu anladım ben diyor. Bak direkt bu ifadeler, bu yani belgelerle adamlar bunu yayınlıyorlar. Yayınlamışlar yani. Bak şimdi bir yer daha okuyacağım. Kazım Karabekir Paşa'dan şöyle bir hatıra. Tefsir yazılmayla ilgili ondan sonra e, fikir beyan edince Kemal Atatürk ziyafet var. Orada zaten sofradan kalkmamışlar. Ziyafet var. Ziyafette Kazım Karabekir Paşa da orada. Vekillerden kimse yok. Hayli geç gelmiş Paşa. Heyeti İlmiye'nin şimdiye kadarki mesaisiyle ilgili görünmeyeni, yani işte neden tefsir yazdırmak ile ilgili niyetini şöyle ifade ediyor. Kur'an'ı Türkçe'ye aynen tercüme ettirmek arzusunu direkt söylüyor Paşa. Ya ben diyor Kur'an'ı Türkçe ter- tercüme ettireceğim ben diyor. Ve o noktalarda bazı vekiller, işte Hoca Vehbi Efendi gibi zatlar itiraz ediyorlar. Ve Paşa Kur'an'ı bazı İslam aleyhtarı züppelere tercüme ettirmek arzusunda. Sonra da Kur'an'ı Arapça okunmasını namazda men etmekle bu tercümeyi okutturacak. O züppeler işi alaya alıp boğarak aklınca Kur'an'ı ve İslam'ı kaldıracaklar diyor. Anlıyorlar yani bunu. Sonra da tabii Kazım Karabekir bu noktada çok ciddi şekilde itiraz edince bunu din adamlarına havale edin. Bu bizim işimiz değil diyor. O zaman da e, Paşa diyor ki din adamlarına ne lüzum var? Dinlerin tarihi malumdur. Doğrudan doğruya tercüme edilmeli diyerekten Paşa hiddetleniyor. Ve en sona tabii Kazım Karabekir mübarek bir zat. E, dindar birisi ama tabii engel olamıyor adama. Ondan sonra en sonunda Paşa diyor ki evet Karabekir, bakın aynen ifade bu. Arap oğlunun haşa yavelerini, yani saçmalıklarını onun diliyle Türk oğluna öğretmek adına Kur'an'ı tercüme ettireceğim ve böylece okutturacağım ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler. Şöyle musun? Kur'an'ı nasıl şey yapıyor? Şimdi buradan ben şimdi meseleyi bir yere daha getireceğim. Şimdi abiler, Osmanlı kurulduktan sonra beş yüz yıla yakın değil mi? Cenab-ı Hak bir muvaffakiyet vermiş. dört yüz yıl diyelim. Son yüz yılda bir çöküş zamanı başlıyor. Kanuni ile beraber çöküş zamanı başlıyor. Şimdi hilafeti kaldırmak için çok uğraştılar. İslam'ı parçalamak için çok uğraştılar. Ama ve lakin hariçten yapılan saldırılarla buna muvaffak olamadılar. Haçlı seferleri olsun, işte Çanakkale olsun, başaramadılar yani. Çünkü hariçten yapılan Bütün saldırılarda bu bize güç verir. Bizi kavileştirir, güçlendirir. Birlik beraberliğimizi arttırır. bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru, hasreten de bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren yakın tarihimize baktığımız zaman adamlar sistemi değiştirdiler. Üstad Hazretleri bakın buna Tarihçi Hayatta Eşref Edip'le yapmış olduğu röportajda işaret ediyor. Diyor ki, bana diyor ızdırap veren İslam'ın maruz kaldığı tehlikelerdir. Bakın burası önemli. Eskiden tehlikeler hariçten gelirdi. Onun için mukavemet kolaydı. Şimdi tehlike içeriden geliyor. Bak bu cümle çok önemli abiler. Kurt gövdenin içine girdi. Şimdi mukavemet güçleşti. Korkarım ki cemiyetin bünyesi buna dayanamaz. Çünkü düşmanı sezmez. Can damarını koparan, kanını içen en büyük hasmını dost zanneder. Cemiyetin basiret gözü böyle körleşirse iman kalası tehlikededir. Şimdi hariçten yapılan saldırılar yerine sistem değişti. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren devletin içerisinde, Osmanlı'nın son dönemleri, yeni rejimin başlangıcında devlet içerisine, sanat camiası içerisine, siyaset alemi içerisine, bakın ticaret içerisine hep kendi adamlarını yerleştirdiler. Şimdi neden peki? Ne yaptılar? Amaç ne? Gövdenin içine kurdu koydular. Şimdi bu adamlara bakıyorsun, bizden gözüküyor tipler ama bizden değiller. Şimdi Süfyan münafıklık perdesinde iş görecek. Yani elin gavuru gibi sana Kur'an'a saldırmayacak direkt. Senin camini direkt yıkmayacak. Önce senden görünecek. Sonra ehli imanın içinden gözükecek. Ehli iman gibi gözükecek. Dua edecek. Namaz kılacak. Allah diyecek. Ama sonradan yavaş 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 gerçek yüzünü göstermeye başlayacak. İşte bakın tefsir yazılma hadisesi gövdenin içindeki kurdun en zahir bir icraatı olarak karşımıza çıkmış. Fakat Risale-i Nur'un elhamdülillah neşredilen eserleri yirmi beşinci söz, onuncu mesele gibi ondan sonra risaleler, tamam mı? Ne olmuş? Bu adamların bu niyetlerini ne yapmış? Bitirmiş. Bak Risale-i Nur'un cerhedilmez hüccetleri kat'i ispat etmiş ki Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil. Lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez. Her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'an'ın mucizane ve cemiyetli tabirleri yerinde beşerin adi ve cüzi tercümeleri tutamaz. Onun yerine camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı akim bıraktı. Abiler bu ülkede Türkçe ibadet için hutbeyi Türkçe yaptılar. İbadet Türkçe yapmak için Sultanahmet'te Saadettin Kaynak. Bu adam hafızdır. Besteci hafızdır. Ondan sonra ona frak giydirdiler. Ve hutbeyi öyle Türkçe okuttular.
Saadettin Kaynak bazı namaz surelerini aynı kilisedeki o müzikli şekilde besteleyip okunması için çalışma yaptı. Saadettin Kaynak'ın meşhur bir şarkısı vardır. Muhabbet bağına girdim bu gece diye. Ararım seni her yerde. Tribünler bir çok söyledik ondan sonra küfürlü şekilde. Ararım, sorarım, ararım seni her yerde, işte sorarım ıssız gecelerde sevdiğin nerede diye. Bu şarkıyı yazmasının sebebi rüyasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görmüş ve ona olan muhabbetinden yazmış. Sonra ne oldu arkadaşlar? O Saadettin Kaynak böyle bidalara taraftar olduğu için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yazmış olduğu o şarkı meze masalarında söylenir hale geldi. Biz de tribünlerde küfürlü küfürlü söylerdik. Ya adının suratına çarpmışlar ama yani. Velhasıl kelam yani bak böyle bir adamın o bestesi bak ne hale getirdi, gördün mü? Ya bak bunlar yaşanmış şeyler. O yüzden abiler bakın kurt gövdenin içine girdi meselesi var ya, çok önemli bir şey. Bak acayip bir nokta yani. Üstad diyor ki bak ne dedi? Can damarını koparan, kanını içen en büyük hasmını dost zanneder. Şimdi geçen derste okudum ya. Böyle okudukça böyle gayzım artıyor ya. Şimdi adam dua edecek. Bakın dua edeceksiniz. Falanca adama dua edeceğim ben. Ona Allah razı olsun diyeceğim. Demeden önce şu kriterlere bakacaksın, o adamda var mı yok mu? Nedir onlar? Binler Müslümanların hayatı ebediyelerini mahveden, yüzer ehli imanın suyu akıbetine ve müthiş günahlara sevk eden adamlara şefkatkerane taraftar olmak, merhametkerane cezadan kurtulmalarına dua etmek, elbette o mazlum ehli imana dehşetli bir merhametsizliktir, şeyni bir gadirdir. Adamın hayatına bakacaksın, yaptıklarına, dinle, İslam'la, alemi İslam'la, Müslümanlarla olan ilişkisine bakacaksın. Adam getirmiş olduğu kanunlarla, icraatlarla nesli bitirmiş. Cehenneme sürüklüyor kitleleri. Sen bu adama dua ediyorsun. Olur mu kardeşim? Ya bu dua edilir mi? Bakacaksın işte falanca bir işte ünlü bir artist bir yere yardım etmiş. Tamam mı? Aa diyor Allah ondan razı olsun. Lan bu adam filmleriyle kitleleri günaha sokuyor ya. Televizyon kanalizasyonu var. Binlerce günahlı programlar yayınlıyor. Bir yere yardım etmiş. Ya bu adam iyi adam diyor. Dua ediyor. Dua etme kardeşim, sen neyin dua ediyorsun ya? Dua edeceksen de Allah bunlardan kurtarsın diye dua et adama yani. Hele ki alem İslam'ın tahribine çalışmış insanlara dua edilmez. Musa Aleyhisselam'ın yanındaysan Firavun'a dua edemezsin. Şimdi ben bu noktada böyle bir tefekkür de geçen paylaştım gerçi de. Burada da ben bunu çok hoşuma gitti. Bak Üstad Hazretleri tefsir yazacak adama sinsi planına karşı ne yapıyor? Adama hakaret etmiyor.
Onun silahını alıyor. Adam o silahla dini vuracak ya. Silahı alıyor, şak çeviriyor karşı tarafa. Diyor ki kardeşim Kur'an'ın diyor hakiki tercümesi olamaz. Onun o kelamın, mübarek kelamların yerini böyle beşerin adi, cüz'i şeyleri tutamaz diyor. Bak aldı silah, tak çevirdi. Eserleri neşretti, adamı durdurdu. Ben bunu düşmanın silahı ile düşmanı vurmak adı altında çok hoşuma giden bir tefekkür nasip oldu ders çalışırken. Şimdi zahiren kuvvetli, tesisatı donanımlı olan merhametsiz bir düşmana karşı savaşacaksan kardeşim ondan güçlü hale gelmen lazım ve onun silahını onun aleyhinde kullanman lazım. Çünkü ayetin ifadesi Enfal'de altmışta geçiyor. Onlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet ve savaş hatları hazırlayın. Bakın Üstad Hazretleri bin dokuz yüz yirmilerden itibaren Risale-i Nur'un yapmış olduğu Kur'an'ı tecdit hareketinde bu kanuniyeti harfiyen uygulamış. Ne yapmış? Bakın bin sekiz yüz yılların başından bin dokuz yüz yıllarda artık Türkiye'de de gözükmeye başlayan batıdan gelen rasyonalist, materyalist felsefe var. Bu adamlar ne yapıyorlar? Ehli imanın imanını eşya ile çalıyorlar. Yani varlıkla, varlığı sebep sonuçla, maddeyle, tesadüfle, tabiatla açıklayıp buradaki ilahın tasarrufatını yok sayıp ilahı inkar ettiriyorlar. Böyle saldırıyorlar. Bilimle. Üstad ne yapıyor? Kur'an'dan almış olduğu dersle. Kur'an'a bakıyor ki Kur'an eşyayı çok kullanıyor. Eşya dediğimiz varlıktır. Yani masa sandalye değildir eşya. Eşya şey ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Ve ala külli şeyin kadir. Hep şey ifadeleri eşyadır, varlıktır. Üstad Hazretleri Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ı tanıtmak ve ilan etmek ve ispat etmek için kullanmış olduğu en güçlü argüman olan eşyayı alıyor. O eşya üzerinden, o varlık üzerinden, varoluş safhalarından Cenab-ı Hakk'a ait tevhid sikkelerini ne yapıyor? Kur'an'dan almış olduğu derste gösteriyor. Bak, bilimin batının silahını alıyor, şak diye çeviriyor. Onlar eşyayla küfrü neşrederken Üstad Hazretleri eşyayla tevhide ders veriyor. İkinci numunesi de tefsir noktasında. Tefsirle Kur'an'a darbe vurmak isteyene ne yapıyor? Yine Kur'an'ı bir metotla silahını alıyor. Hakiki te- manada tercih, tefsiri yapılamaz. Kur'an'ın kelamını beşerin kelamları tam olarak karşılayamaz diyerekten silahı alıyor, şak karşı tarafı donatıyor, veriyor. Yani acayip bir formül ya. Benim çok hoşuma gitti bu şey. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey nedir? Kardeşim karşı tarafa karşı savunma mekanizmalarımızı doğru tespit edeceğiz. Sen şimdi tefsir, adam Kur'an'ı yıkmaya çalışıyor. Sen Kur'an'ın mucizelerini İsrailiyatla, işte menkıbelerle savunamazsın kardeşim. Geçti o devir. Çıkacaksın, adamın silahına karşı silah göstereceksin.
Onların diyor boğuldukları yerlerde benim ayaklarım ıslanmadı diyor üstad. Ya. E, bütün müceddit böyle olur be kardeşim ya. Elhamdülillah. Evet, mektubun devamı. Hem söylemiş ki dahiliye vekili yirmi senelik bir adete muhalif olarak dinsiz bir millet yaşayamaz diye din lehinde beyanatta bulunduğunu ve Maarif Nazırı da adab-ı İslamiye lehinde eski prensiplerine muhalif olarak beyanatta bulunduğu gibi ehemmiyetli bir değişikliği ihsas ettiğinden kulağımı kapadığım sekiz aydan sonra bu rüya hatırı için bu haberleri aldım. Bunun sebebini anlamak cidden arzu ettim. Birden ihtar edildi ki ehli dalalet memuru siyasiyi aldatıp Risale-i Nur aleyhinde genişçe buradan oraya kadar bir daire içinde taarruz edip derece-i kuvveti anlamak istediler. Gördüler ki sökülmeyecek, mağlup edilmeyecek bir kuvvette gördüklerinden emniyetli büyük makamat-ı resmiyede mahiyetini medarı bahs ve dikkat ettiklerinden bir mecburiye, bir nevi musalaya yol hazırlamak ve şimdiye kadar hakikat ve hikmete muhalif olarak iyilikleri ölen reise ve fenalıkları millete orduya vermek yerinde o hatayı azimeye bedel bütün fenalıkları ölene verip kendilerini bir derece o dehşetli hattiyattan kurtarmak çaresini aramaya bir zemin teşkil etmeye çalışmış ki hem rüya hem bu haberler haber veriyor. Birinci, ikinci hulusilerin müşterek mektupları bu iki rüknü mühimmenin gayretleri, sadakatleri çelikten daha metin olduğu her hadiseyle gösteriliyor. Şimdi ben bu mektuptaki dahiliye vekilini araştırdım. Kastamonu Lahikası'nın yazıldığı dönem bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz kırk üç. Bu dönemdeki İçişleri Bakanlığı'na baktım. Beş tane isim var. Birisi Refik Saydam, birisi Faik Öztrak ki bu Faik Öztrak'ın yedi ceddi mecliste yani. Hala mecliste olan bir torunu var. Yani acayip bir aile. Adamlar doğuştan milletvekili <laughs> olmuşlar yani. Ahmet Fikri Tüzer var. Recep Peker var. Hilmi Uran var. Ben bu adamların hayatlarına da baktım. Burada dinsiz millet yaşayamaz diyen kişi sonra da şey diyor işte kötülükleri ölen reise yani malum paşaya atfeden. Muhtemelen buradaki kişi Refik Saydam. Çünkü bin dokuz yüz otuz dokuz yılının Ocak ayında yani Kemal Atatürk'ün ölümünden bir iki ay sonra A'dan Z'ye her şeyimiz bozuktur diyerekten devletin bulunduğu vaziyeti eleştiren ifadeler olmuş. Sonra bu başbakan oluyor zaten. Yani fenalıkları ön adama vermek dedi ya. Bu zaten Refik Saydam, Faik Öztrak olsun bunların kısmı ekserisi acayip şeyler yani. Dinsiz adamlar yani. Çok böyle şey. Muarif vekili de İç, Milli Eğitim Bakanları. Onlar da iki kişi yapmış. Saffet Arıkan ve Hasan Ali Yücel. Bu iki kişi Bu ikili köy enstitülerini kuran adamlar. Yani köy enstitüleri köylerde okul açıyorlar. Ondan sonra orada halkı eğitiyorlar. Tabii eğitiyorlar ama ideoloji de aşılıyorlar. Ve çok sağlam komünistler çıkıyor. Rahmetli Sungur abi de köy enstitüsünden mezun. Sonra Nurlar'la tanışıyor üstadın talebesi. Acayip böyle kemik şeyler çıkartıyorlar. Süfyanistler çıkartıyorlar. Bu Saffet Arıkan İnönü'yle bir şeyi var. Zıtlaşması var. Çok sağlam bir Kemalist bu. Malum Kemal ölünce İnönü Amerika'dan bazı hocaları getirmiş köyler okullarında falan. Bu Saffet Arıkan da bunu görünce sen bu adamları doldurmuşsun buraya. İşte şey olsaydı böyle yapar mıydı? İşte Mustafa Kemal olsa böyle yapar mıydı demiş. Tabii İnönü'nün Kemal'a karşı acayip bir garezi ve kıskançlığı var. Kemal da İnönü'yü hiç sevmezmiş yani. Sağır dermiş ona. Yine çok böyle birbirine muhabbet besleyenlere bakmayın. Hiç alakası yok yani. Bir kaşık suda boğsa doğmaz. Zaten Kemal ölünce direkt paradan fotoğraflarını kaldırıp kendi fotoğraflarını bastırıyor İnönü. Bu yakın tarih ya, bunlar şey değil ya. Yalan yanlış değil, bunlar açık var olan şeyler yani. Yani milli şef diye ifade ettikleri şeyi adamın mahiyeti bu. Sonra da tabii böyle kıyas yapınca ağır bir hakaretle bu Saffet Arıkan'a bayağı bir hakaret ediyor. O da kaldıramıyor, intihar ediyor. Saffet Arıkan, Mustafa Kemal'e Atatürk soyadının verilmesi için bin dokuz yüz otuz dört yılında kanun teklifi veren kişidir aynı zamanda. Hasan Ali Yücel, şu andaki Can Yücel'in dedesi, şairin. Bu şahıs da muhtemelen herhalde muhtemelen Alevi kökenli olabilir. Fakat mütefekkir bir zat, eğitimci birisi. O da hani dedi ya, Muarif Nazırı Adab-ı İslami lehinde bazı şeyler söylemiş. Bu da düşünmeye çok önem veren bir kişi. İslamiyet'in düşünme ile ilgili, içtihatla ilgili noktalarını nazara verip işte İslamiyet böyle bir dindir diyerekten beyanatlar olmuş. Muhtemelen bu iki kişi, hani Muarif Nazırı, Dahiliye Vekili diye ifade ettiği kişi Refik Saydam'la bu Hasan Ali Yücel olabilir. Ama tabii net bir şey diyemiyorum. Ama anladığım manada bu geniş yakın tarihe baktığımda böyle. Şimdi niye bunu yapıyorlar? İşte baktılar ki Süfyanizm, Süfyanizmle biz bunu yıkacağız ama biraz yumuşatmamız lazım. Çünkü çok tepkisel hareketler olmaya başlıyor. Yani zaten ilk seçimde, çok partili seçimde direkt Halk Partisi rezil hüsran oluyor. Seçimi iptal ediyorlar yani. Daha Süfyan hayattayken ondan sonra ikinci partiyi kurutuyor. Sonra kurduğu partiyi de kapattırıyor. Çünkü iktidar oluyor adamlar yani direkt. Halk bezmiş artık yani ama sesini çıkartamıyor. Ne yapsın? Sonra şey yapıyorlar. Açık tanzim oy kullanma, kapalı tanzim sayılmaz şeklinde bir değişik bir yöntem buluyorlar. Açık oy kullanıyorsun ama sayım kapalı oluyor. E tabi ne oluyor? Değiştiriyor adam istediği gibi oynatıyor şeyi. Sonra işte fenalıkları Süfyan'a yükleyerekten bir şekilde hani biraz daha dost gözükme, yine gövdenin içine kurdu sokmak adına çalışmalar yapılmış. Onu ifade ediyor Üstad, rüyasına girmiş ve rüyayı sadık olarak ben bunu anladım diyor bu rüyadan. Evet, mektup bu şekilde bitmiş.